1402 yılında Emir Timur, Anadolu seferi sırasında rotasını batıya, Haçlıların elindeki İzmir Kalesi'ne çevirdi. Amacı Anadolu'daki dengeyi kendi lehine çevirmek, aynı zamanda batıdaki Haçlı kalelerine gözdağı vermekti. İzmir, o dönemde Haçlılar tarafından kontrol edilen bir şehir haline gelmişti. Özellikle İzmir Limanı, ticaret ve askeri hareketlilik açısından stratejik bir öneme sahipti. Timur, önce diplomasi yolunu denedi. İzmir Kalesi'nin teslim edilmesini istedi. Ancak cevabı olumsuzdu. Bunun üzerine Timur kuşatma hazırlıklarına başladı. Timur'un ordusu İzmir önlerine geldi. Şehir güçlü surlarla çevriliydi ama Timur'un ordusu disiplinli ve sayıca üstündü. Kuşatma kısa sürede başladı. Büyük mancınıklar, okçular ve kuşatma kuleleri kullanıldı. Denizden destek alan garnizon direndi. Ancak Timur'un kararlı saldırısı karşısında dayanamadılar. Savaşın sonunda İzmir fethedildi. Şehir büyük oranda harap oldu, kale yıkıldı ve Haçlı hakimiyetine son verildi. İzmir'in fethi Anadolu'da büyük yankı uyandırdı. Timur, Hristiyanların elindeki bu önemli limanı alarak hem İslam dünyasında saygınlığını artırdı hem de Anadolu'daki otoritesini pekiştirdi.